Benim asıl branşım tarih. E, tarih öğretmeniyim kendim ben. Ama oldum olası e, yani Aydın'ın sokaklarında simit satarken dahi oynayarak simit sat- satıyordum. Böyle e, normal gevrek vardı, ağzı yaya değil. Sonra e, bir şekilde animasyona ulaştım, turizm animasyonuna. E, yıllardır e, dolayısıyla çocuklarla e, iletişimim iyi olduğunu düşünüyorum. E, yani ben e, şu an pek konuşmak e, lüzumu, çocuklarla oyun oynamak daha güzel bence. Yani öyle diyelim. E, başkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. E, bize destek verdiği için. E, Nesrin Hanım'a da, e, hocama da çok teşekkür ediyorum. E, kendisi zaten yol gösterdi, yön verdi. Beraber hazırladık çalışmamızı. E, biz yani çocuklarımız yeter ki ben kendi bebişlerimi bile kukla yaptım. Yani ilk e, doğduklarında işte üç beş yaşına geldiklerinde kendi o elbiseleriyle işte küçülmeye başlayan elbise kukla yaptım. üç beş yaşına geldiklerinde bazı şeyleri kuklalarla anlatırım diye. E, çocuk demek oyun demektir. Yani zaten doğanın kendisinde oyun vardır. Bütün e, canlılar, yani ayıcıklar, kaplancıklar, ne bileyim aklınıza gelebilecek her türlü canlı aslında oyun oynuyor. Belgesellerde falan görüyorsunuz. Çocuklar, dolayısıyla sadece çocukları sınıfa tabiri caizse tepmek, çocukları doğasından koparmak demektir. Ben bunun nebze olsun azaltılmasını istediğim için böyle bir çalışmaya giriştik. Zaten e, otellerde tabii ki çocuklar geliyor, biz çocuklarla eğleniyoruz, eğlendiriyoruz falan ama e, istiyorum ki okul da böyle olsun. Yani tabii ki okul tatil yeri değil elbette ama çocukların böyle koşarak, giderek, e, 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 yani isteyerek gidebileceği mekanlar olsun istemekteyim, arzu etmekteyim. E, umarım ki böyle bir şey vesile oluruz. Yani bir damla da olsa. Değil mi çocuklar?